Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Minecraft nasıl yüklediğini göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Chrome'a gidiyoruz, yani şeye e, Google'a gidiyoruz. Chrome ne? Neyse artık. Buna gidiyorsunuz. E, zaten burada ben de olduğu için ona tıklamıyorum. Sizi göstereceğim. Minecraft Minecraft A P K arkadaşlar burada. A P K. İşte bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar görüntülü olduğu için pardon arkadaşlar. Sorry sorry. Oh. Tamam. Evet, aşağı geliyorsunuz. Burada oyunun bir seçeneği gelecek ama bende gelmedi. Siz de bilmiyorum. Sonra e, Pocket Edi Pocket Edition e, ve bir e, bu işte yukarındaki tıkladık. Hmm, tıkladık. Şimdi bakın saniye ver var. Evet, sıfır ve oyunu indire basıyoruz ve yüklenmiyor. Neden? Devamı basıyoruz. Ya Galaxy J üç olduğu için Samsung Galaxy J üç, o yüzden kasıyor. Bakın bunu tıklıyorsunuz. Zaten yalan dolandırıcılar bunlar. Bunlar değil çünkü tek öyle yani şey, o başka şeyler reklam. Evet, o maviyi tıklıyoruz yani. Tekrar gidelim. Heh, bir saniye saniye olsun, size göstereceğim. Hemen oldu. Evet, şimdi buna evet, sonra bunu zaten bu maviyi tıklıyorsunuz. Tıkladım. Bunu tıklıyorsunuz. Ben ilk defa denemiyorum. Çok denedim. Çok denediğim için indirdim. Size bazen, bazen çıkamazsın öyle. Ee, kayıttayım şu an. Ee, çek. Merhaba.
Falan hadi. Minecraft'ı yüklüyoruz ve yükleniyor. Evet arkadaşlar, bu kadar. Evet arkadaşlar, böyle e, yükleniyor arkadaşlar. Şimdi şimdi size e, ne yapacağız? Sesini yükselttim. Ya tamam. Uyarı. Ne uyarısı? Virüs. Virüs. Uyarı. Hayır. Evet arkadaşlar, burada dur durdurabilirim arkadaşlar. Dur, dur. Kaydı başlattım. Benim yüzümü görmeyin. Pişt. Yüzümü, benim yüzümü gördünüz. Aa, ben neymişim? Parmak gibi. Zaten ben parmakım ki. Bakın. Buradayım ve kapatıyorum. Başka göstermeyeceğim arkadaşlar. Hmm, sil. Sil git. Git lan. Heh. Evet arkadaşlar, silindi. Hmm, sonra yukarıdaki town tik şeyini tıklıyoruz. Ve yükleniyor. Size yüklenir. Ama bende bir şey söylüyor. Bakın, bunu güvenlik ne nedeniyle cihazınız Play Store'dan alınmayı engelleyen şekilde ayarlanmıştır. Bunu değiştirmek için ayarları ekran ve güvenlik bölümüne gidin. Ekran ve güvenlik, tamam. Arasında yan kaynaklara ve eh, kaynaklar, tamam. Ayarlara gittim. Ekran ve like gittim. Bilinmeyen kaynaklar. Tamam. Yaptım. Evet. Böyle ileri. Tamam. Kur. Evet arkadaşlar. Böyle yükleniyor arkadaşlar. Çok kolay bir şey. Arkadaşlar, başka oyunda böyle A P K yükleyebilirsiniz. Yani P U B G. Hadi. Çek lan. P U B G. Evet, başka şimdi P U B G yani şimdi bu videoyu hemen koydum mu başka video çekeceğim hemen. Canlı yayın yapabilirim. Yani canlı yayın yapmayayım çünkü <laughs> benim takipçi çok az. <laughs> Almak istiyorum. Arkadaşım ben ve abone ol, abone. Bildirimleri aç. Bildirimleri. Bildirimleri aç. Ulan Minecraft yüklenmesin. Lan. Hayır. Hı. Sileceğim tabii ben seni ya. Silmezsem olmaz.
Bunu kapat. Evet. Evet. Gelmedi. Çünkü ben çektim. Böyle şekilde. Evet arkadaşlar ve bay bay. Abone ve bildirimleri aç.